Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz çok çok özel. Böyle bir işte artık aileye katılıyorum diyenlere özel. Ee, diyor ki aklınızdaki kişinin annesi sizi nasıl bulacak? Sizi beğenecek mi? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede opal, ikinci destede de böyle bir malahit. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım aklınızdaki kişinin annesi sizi nasıl bulacak? Bir de şunlardan da ekleyeyim ben şöyle. Desteği çok seviyorum. Oracle of Shadows and Light destesi. Bunlardan da ekleyelim. Unutmuşuz. Birazcık. Bakın. Opalit, malahit. Annesi sizi nasıl bulacak? Ben hemen opaliti seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Tılsım dokuzlusu ters, güç kartı. Hmm. Kılıç şövalyesi ters, tılsım kraliçesi ters. Hmm. Şimdi iyi özellikleriniz de var, kötüler de var. Hanginden başlasam <laughs> bilemedim. Ee, ben kart sıralamasıyla gitmek istiyorum. Hem e, her bir kartı ayrı ayrı açıklayayım hem de hani genel anlamıyla olumlu olumsuz siz karar verin artık. Ee, şöyle bir durum var. Sizin yüzünüzden arkadaş kaybına, çevre kaybına uğrayacağını düşünebilir. Çünkü sizi oğluna nazaran çok ya da kızına nazaran dominant ve baskın bulacak. Yani aklınızdaki kişinin annesine göre siz bayağı bir güçlü ve kararlı, çok karakterli ama çok da baskın bir tipsiniz. O yüzden, e, size nazaran birazcık da aklınızdaki kişi maddi olarak yoksun olabilir. Yani belki de sizin maddi durumunuz ya da kariyer durumunuz daha yüksekse özellikle Sizin yüzünüzden arkadaş, çevre kaybı ya da maddi kayba uğrayacağını düşünebilir. Ve, e, sizi çok kararlı, istikrarlı bulduğu için onun çocuğuna her istediğini yaptırabilirsiniz. Bu güçte görebilir sizi. Yani sizi bayağı bir güçlü, kararlı görüyor. Ve burada, e, sizinle anlaşmak için biraz zorlanacağını düşünebilir. Çünkü siz çok riskleri de göze alabilen, sabırlı, duygular, duygularını kontrol altına alabilen ve istediğini mutlaka almak isteyen bir tipmişsiniz ona göre. Çok kendinize güvendiğinizi düşünebilir, güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu düşünebilir ama burada diyor ki güzel bir aşk yaşayabilirler, güzel bir ilişki yaşayabilirler ama benim görüşüm diyor birazcık sizi ayrıntıları göremeyen, tahammülsüz, özellikle de burada böyle hani sabrı çabuk taşan tipler olur ya, sizi biraz öyle görüyor. Ee, dik kafalı, sabırsız, çok inatçı, e, böyle görebilir sizi. Hatta böyle işte oğlum bir şey yapmadığında saldırganlaşabilir ya da çok üstüne gidebilir. Çok dominant bir tip olarak görebilir sizi. Burada yoğun bir aslan, kova, terazi, ikizler ve boğa, başak, oğlak enerjisi var. Sizi biraz lükse düşkün görecek. Hatta sizden biraz şüphelenebilir. E, dikkat edin. Özellikle de onların maddi durumu iyiyse hani birazcık aşırı lükse düşkün, ondan mı bize yanaşıyor, maddiyat için mi bize yanaşıyor? Çünkü birazcık hani böyle şey görüyor. Yani bu insan sanki, e, sizin maddiyata aşırı düşkün olduğunuzu, aşırı harcama ve israf yapabileceğinizi düşünebilir. Anneler buna çok dikkat eder ya, hani israfa girer mi? E, sizi birazcık israf yapan bir tip olarak görebilir ve sizi birazcık rakip olarak görebilirmiş. Yani bu desteği seçtiyseniz bu destedeki anne birazcık sizinle yarışır, yarıştırır, e, öyle söyleyeyim. E, ve sizden şüphelenebilirmiş, sizi aşırı hırslı bulabilirmiş, görevlerine boş veren ya da kendini işte biraz salabilecek bir tip olarak görebilirmiş. Yani ev işi yapmayacak, yemek yapmayacak, kendine bakımı bırakacak ve aşırı harcamalar yapacak, biraz zevk düşkünü gibi görünebilirmişsiniz ona. Hatta maddi çıkarlarınızı düşünerek aşka sırtınızı çeviren bir tip gibi de görünebilirmişsiniz. Biraz bu anne genel anlamıyla benim anladığım kadarıyla olumsuz bakabilir size. Bilginiz olsun. Evet, daha çok çünkü para konularına bakıyor. Hatta sizin çok fazla bir şeyler isteyeceğinizi düşünüyor bu anne. Öyle bir izlenim bırakacaksınız onda görünüşünüz ve tipinizle, e, ya da konuşmalarınızla. Ve burada sanki diyor ki hani çok konuşuyor ve çok aksiyon alıyor. Sizi çok hareketli, çok konuşkan bulabilir.
Bu durum sizin biraz kavgacı olduğunuz ya da istediğiniz şey olmayınca çabuk kavga ya da anlaşmazlık çıkarabilecek bir insan olarak görünebileceğiniz imajını verecek ona. Ve hakikaten de bu anneyle birazcık, e, yollarınız, e, uzun vadede, e, olumlu yönde ilerlemeyebilir. Biraz kavgalar, tartışmalar görünüyor size. Eee, <laughs> e, diyor ki yani hani böyle şey bir enerji. Gerçekten gergin bir enerji hissedeceksiniz. Hatta böyle ikiniz birbiriniz üstünde, yani bu kişinin annesiyle siz birbiriniz üstünde kim dominantlık kuracak ya da kim, e, oğlunu kızını daha iyi yönetir yarışması haline döndürebilir misiniz işi? Ve burada diyor ki anne, hani bu anne bir fincan çay içelim ve görelim. Yani sizin, e, oğlunun üstünde ya da kızınız üstün, kızı, kızı üstünde dominantlık kurmanıza da izin vermeyecektir. Biraz bundan rahatsız olabilir hatta. Özellikle de mesela işte fiziksel temas kuruyorsanız, bunlara mesela görüşmede çok dikkat edin. Çok yaklaşıyorsanız ya da annesinin yanında işte herhangi bir şekilde o size eğilirse, siz ona eğilirseniz falan vay halinize, çünkü bu biraz yanlış da anlaşılıyor. Siz sanki onun çocuğunun sınırlarını ihlal ediyormuşsunuz, onu yönlendiriyor, manipüle ediyormuşsunuz ya da onun üstünde baskı kuruyormuşsunuz gibi anlaşılabilir. Burada sizi bir başkasına daha uygun ya da daha layık görebilir bu <laughs> anne. Çünkü sizin verdiğiniz mesajlardan sanki hani sizi hemen başkasına gidebilecek gibi de algılıyor. Genel anlamıyla sanki şöyle bir durum var. Ee, sizinle bir sosyalleşmek, sizi tanımak isteyecek ve tekrar bir yerlere davet edebilir. Ama e, sizin onun oğluna ya da kızına olan sevginizi kanıtlamanızı bekleyecek sanki. Hani uyumlu musunuz, denk misiniz? Buna çok bakıyor olacak. Özellikle işte önümüzdeki yaz aylarında gibi bir süreç veriyor. Ee, hani en çok baktığı şey bu olacak ve eğer iyi niyetinizi, samimiyetinizi, içtenliğinizi kanıtlarsanız ve onunla uyumu, ahengi bozmazsanız anlaşma potansiyeliniz varmış. Fakat burada diyor ki gerçekten e, hani bu anne biraz şeye bakıyor. Onun oğlunu ya da kızını köpeğe çevirmeyin ya da işte e, onu yönlendirip manipüle edip domine etmeye çalışmayın. E, <laughs> onun da bir karakteri var gibi öyle düşünüyor. Ve sizden birazcık tırsabilir, korkabilir ilk etapta. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen bakalım bakalım. Bu anne biraz aşırı şüpheci çıktı. <laughs> Bu annemiz tam bir Türk anne çıktı. Şimdi geçiyoruz. Malahit'i seçenler.
Aşıklar. Çok güzel başlık. Oo, büyücü. Oo, kupa şövalyesi. Oo, yıldız. Oo. <laughs> Ben bu kadar iyi ummuyordum ya bu destede. Siz onun idealindeki gelin ya da damat adayısınız. <laughs> Yani bir öncede, öncekinin tam aksi. Size gördüğü anda bayılacak. Çünkü gerçekten tip olarak çok sevimli, tam onun beklediği, istediği tipte görünüşte olabilirsiniz. Ve sizinle konuştukça, sizi tanıdıkça, özellikle de sizin onun oğluna ya da kızına olan sevginizi gördükçe, e, çok etkilenecek sizden. Hatta burada diyecek ki bana büyü mü yaptı acaba ya da bir şey mi yedirdi, bir şey mi içirdi? Yani siz işte bir şeyi ikram ederseniz vesaire bir şey götürürseniz biraz böyle şaka konusu olabilir. Çünkü burada diyor ki ben çok beğendim. Yani oğluna kızına söyleyecek. Ve sizi çok yetkin bulacak. Yani siz bence ona göre ideal eş olabilecek partnersiniz. Yani oğluna da söyleyecek. Diyecek ki bu kızı ya da bu oğlanı al, ben istiyorum, ben beğendim yani yapabilir, sana eş olabilir, seni kaldırabilir, yetenekli, düzgün. Hatta burada, e, şey de veriyor, yani giyim kuşam olarak da beğenecek. Sanki siz böyle biraz böyle kadınsanız uzun bir elbiseyle <laughs> gidiyorsunuz, kolları falan var, onu görüyorum. Hani belki bazılarınız ona bile dikkat edeceksiniz. Sıfır kol gitmeyeyim, uzun elbise giyeyim falan. Hanım hanımcık şöyle elbiseler veriyor bak. <laughs> Ee, belki hani, e, şöyle bir durum var. Gerçekten de oturmanız, kalkmanız, konuşmanız, hitabet yeteneğiniz, saygınız çok beğenilecek bu anne tarafından. Hatta burada diyor ki iyi de ev çekip çevirir. Yani bu kişi sizin aileye uygun olduğunuzu, aile kurmaya uygun olduğunuzu, çok etkin ve faal olduğunuzu da düşünüyor. E, hatta çok, e, yani ikinizi gördüğü zaman direkt evlilik hayal edecek ve, e, kızını ya da oğlunu şöyle bir hani teşvikte de bulunuyor. Sen bununla evlen, olur. İnşallah yakın zamanda evlenirsiniz. Ya da sen evlenme teklif et oğlum. Ya da sen bundan teklif bekle kızım. Çok iyi olur, güzel olur. Hani size böyle bir yönlendirmede de bulunacak. Sizi çok beğenecek. Ee, burada gerçekten de hani bu anne sizi tekrar tekrar da davet edecek. İlla diyecek gel çay içelim, illa yemek yiyelim. Evine çağıracak, daha net tanımak isteyecek, yakından tanımak isteyecek. Ee, tek olumsuzluk sizi biraz zaman zaman sıkılgan ya da motivasyonu eksik bulabilir. Ama onun haricinde hani onun idealindeki gerçekten diyecek ki bana hani gelinim ya da damadım ilham kaynağı oluyor. Bu kadar olamaz. Yani tam da böyle birini istiyordum. Sizi gördüğü zaman mutlu hissedecek bu anne. Yani çocuğuna yakıştırıyor.
Tarz olarak uyduğunuzu düşünüyor, tip olarak, saygı olarak, e, meslek olarak, e, genel anlamıyla birbirinizi kaldırabileceğinizi düşünüyor. Aşkınızın büyük olduğuna inanıyor. Birlikte bir çocuğunuz olsa hatta çocuğunuzu bile hayal etmeye başlayacak. Nasıl bir tip olur, görünüşü vesairesi nasıl olur? Doğru bir karar verdiğinizi ikinize de söyleyecek. Yani siz birbirinize uyumlusunuz. Ben de seziyorum, hissediyorum. Siz olursunuz. Gelecekle ilgili ben de destekliyorum diyecek bu anne size. Burada yoğun bir ikizler, kova ve balık, akrep, yengeç enerjisi hakim. Burçlara takılanlar için ya da burç öğrenmek isteyenler için. Bakın burada bu anneyle siz şefkatli bağlantılar kuracaksınız. Ee, ve yani hatta diyeceksiniz ki ya kaynana problemi yaşayanları hiç anlamıyorum. Ee, hiç benim kaynanam onlar gibi değil, onlarınki gibi değil. Ben çok seviyorum, çok iyi geçiniyorum, çok iyi anlaşıyoruz diyeceksiniz. Ve burada şunu verdi. Gerçekten de, e, belli bir vakit süresince sizi ta- tartacak bu anne. Çok düşünecek. E, hatta böyle ilk etapta beğense bile gerçekten derin derin düşünüyor sizinle ilgili. Hakikaten uyar mısınız vesaire diye. Ama burada şöyle bir şey görüyor. Sizin içsel ışığınız çok yüksek ve gerçekten içsel rehberliğinizi dinleyerek hareket ediyorsunuz. Bu insan buna çok çekilecek. Bu anne buna çok saygı duyacak sizde. Ve, e, özellikle çok inatçı bir karaktersiniz. İstediğinizi kesinlikle kimse sizden alamıyor. Yani eğer bir şey istiyorsanız onu başarıyorsunuz. E, ve kendi sanırım ahlaki değerlerinize çok sımsıkı tutunuyorsunuz. E, hatta birazcık böyle geri kafalı gibi görünebilirsiniz çevreye ama bu anne figürü bunu çok takdir edecek. Hmm, biraz kendi çocuğundan, ya, e, kendi çocuğuyla ilgili endişeleri olabilir bu annenin. Çünkü ikiniz arasındaki bağlantının bozulmasını istemeyecek onun yapacağı pervasız hareketlerle. Eee, burada siz kavga ederiz ya da ben çok inatçıyım falan gibi endişeler taşıyor olabilirsiniz ama hiç öyle olmayacak. Tam aksine şöyle bir şey verdi. Birbirinize moda olsun, dil olsun, anlayış olsun çok uyacaksınız. Çünkü siz biraz eski tip bir insanmışsınız. Hatta burada sizin böyle biraz vintage modaya, eski tip modaya da merakınız olduğunu ya da işte belki yemekler, ortak bir yemek kültürünüz var. Hani eski zamanlara özlem duymak, bunları konuşacağınızı ve çok birbirinizi anlayabileceğinizi de verdi. Burada diyor ki, emm, biraz böyle bir inatlaşma konusundan ötürü partnerinizle ya da annesiyle, eee, zaman zaman, emm, hani yanlış anlaşılmalar ya da böyle tartışmalar olabilir. Aranız e, uzayabilir ama bu, bütün bunlara rağmen bu kişi sizi, hani bu anne sizi ışık gibi görüyor, oğlunun hayatına doğmuş. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.